üç T V T R'den Genç Gündem programından hepinize merhabalar. Ben Simge Ülkü. Bugün kameraman arkadaşım Onur'la beraber İzmir Atlı Spor İhtisas Kulübü'ne geldim. Bugün yirmi dokuz Ekim kutlamaları kapsamında burada düzenlenecek olan Cumhuriyet Koşusu etkinliğine geldik. Hem burada etkinlik, etkinliği çekeceğiz hem insanlara sorular yönelteceğiz. Aynı zamanda e, Cumhuriyet Bandosu'nun e, bando gösterisi de olacak. Aynı zamanda yirmi dokuz Ekim'e özel Atatürk'ün sevdiğiniz bir sözü ya da size ilham veren bir sözü var mı? Bunu bizimle paylaşır mısınız diye buradaki izleyenlere sorularımızı yönelteceğiz. Şimdi röportaja geçelim.
Merhaba, ismim Özhan Sezer.
Biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, İzmir Atlı Spor Kulübü'ndeyiz şu anda ve bu kulüpte binicilik eğitmeni olarak görev yapıyorum. Temel amacım burada öğrencilerime ve atlarını engel atlama branşındaki yarışmalara hazırlamak.
Bugünkü etkinlik hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel engel atlama yarışmaları düzenleniyor kulübümüzde. Cuma günü, yani bugün başladı. üç gün sürecek. Cuma, cumartesi, pazar. Özellikle pazar günü yüz kırk beş santim yüksekliğindeki Cumhuriyet Kupası Türkiye'de e, sene içerisinde yapılan en büyük kupalardan birisi.
Anladım. Ee, peki e, bugüne özel ve aynı zamanda yirmi dokuz Ekim'e özel olarak bir soru sormak istiyorum. Atatürk'ün size ilham veren bir sözünden bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi sporcu olduğumuz için de e, akla gelen ilk sözü, ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim sözü.
Bugünkü etkinlik hakkında ne düşünüyorsun? Seviyor musun atları ya da binicilik yapıyor musun?
Evet, ben binicilik yapıyorum. Atları çok seviyorum.
Ne kadar zamandır yapıyorsun?
İki yıldır yapıyorum.
Çok güzel. Ee, bugünkü etkinliği beğendin mi? yirmi dokuz Ekim'le alakalı e, düşüncelerin var mı ya da etkinlikle alakalı?
Evet, ben bayağı beğendim bu etkinliği ve böyle e, yirmi dokuz Ekim'le ilgili bando şey çalışmasını falan da bayağı e, zevkle izledim.
Evet. Güzeldi.
Evet.
Peki e, sana bir soru sorsam, Atatürk'ün sana ilham veren e, ya da çok sevdiğin bir sözü var mı?
E, en büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır sözünü çok severim.
Alın. E, bugünkü etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Etkinlik çok güzel. Ee, her şeyi çok güzel organize etmişler. Gençler de çok güzel yarışıyorlar. Heyecanla seyrediyoruz.
Peki yirmi dokuz Ekim'in e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz. E, bu e, konuyla alakalı şey sormak istiyorum. Atatürk'ün size ilham veren bir sözü ya da sevdiğiniz bir sözü var mı?
Evet, özellikle kendisini e, soyutlayan e, çok sevdiğim cümlesi: eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse beni değil bilimi tercih edin cümlesi beni çok etkiler her zaman için.
Sizi etkileyen, motive eden bir söz. Etkinliği nasıl buldun? Neler düşünüyorsun bu etkinlik hakkında? İlgili misin bu konuda?
Ee, evet beğen, beğendim bayağı. Ee, eğlenceliydi. Ee, buradaki etkinliğe eğlence kattı.
Cumhuriyet Bandosu gösterisine devam etmek üzere Buca Şirinyer Parkı'na geldi. Biz de sorularımıza devam etmek üzere buraya geldik. Sizlerden Atatürk'ün size ilham veren ya da çok sevdiğiniz bir sözünü paylaşmanızı isteyeceğim. İlk size soralım.
Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Bu söz size ilham veriyor. Mesleğinizden ötürü mü? Öğretmen misiniz?
Evet, öğretmenim.
Ne öğretmenisiniz?
Fransızca öğretmeniyim.
Aa, çok güzel. <laughs> Sağ olun. E, peki sizin?
Ben de yurtta sulh, cihanda sulh.
Atatürk'ün en sevdiğiniz sözü ya da size ilham veren bir sözünü alabilir miyim?
En büyük savaş cahilliğe karşı verilen savaştır.
Şu an halkın düzenlediği yirmi dokuz Ekim yürüyüşüne denk geldik.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Ee, yirmi dokuz Ekim kutlamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada az önce bir bando gösterisi oldu. Dinleyebildiniz mi?
Ben yoktum o zaman burada.
Hı hı.
Ama yirmi dokuz Ekim'in kutlanması gerekiyor. Gerçekten Atatürk bu ülkeye, bu cumhuriyeti bize emanet etti. Ve dünyada böyle bir lider daha bulunamaz, olmaz da. Yok yani zaten.
Evet, doğrudur.
Yani insanları bu şekil sokaklara döküleceğini herkes böyle Atatürk'ü, e, Cumhuriyeti kutlasaydık da hep beraber olsaydık daha da güzel olurdu.
Siz yirmi dokuz Ekim kutlamaları daha coşkulu olsun istiyorsunuz. Yeterli değil şu an.
Elbet ki coşkulu olsun istiyorum. Herkes assın bayraklarını, Atatürk'ün bayrağı bayrağını assın, her şeyini assın. Bu ülkede e, görsün yani. Türk milleti bir bütündür yani.
Peki Atatürk'ün size ilham veren bir sözünden ya da çok sevdiğiniz bir sözünü söyleyebilir misiniz?
Olmaya devlet, cihanda bir nefes sıhhat gibidir.
Bu sizin en sevdiğiniz sözünüz.
En sırf, evet doğru.
Neden peki?
Her yönüyle bu söz bana çok yani şey diyor.
Az önce bir bando gösterisi oldu. Nasıl buldunuz? İzledi, izlemeye fırsatınız beğendiniz.
Beğendim, çok duygulandım. Çok beğendim.
Ee, peki size bir soru soracağım. Atatürk'ün e, size ilham veren bir sözü ya da çok sevdiğiniz bir sözü var mı?
Hangisi ki? Hepsi güzel.
Bir tane örnek verseniz.
Deminkini diyeceğim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Sizin en sevdiğiniz söz.
Yaşasın Atatürk, evet.
Ee, yirmi dokuz Ekim kutlamaları hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Katıldın mı? Okulunda oldu mu?
Oldu.
Tamamdır. Ee, peki sana en sevdiğin Atatürk sözünü sorsak?
Yurtta barış, dünyada barış.
Bu senin en sevdiğin söz. Senin en sevdiğin Atatürk sözü ne?
Benim Atatürk'ün en sevdiğim sözü muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözü. Kötü zamanlarımda, kötü durumlar geçirdiğim zamanlar bu söz bana çok motive kaynağı olmuştur. Bu yüzden bu sözü çok severim.
Genç Gündem programımızın bugün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün iki farklı yerde yirmi dokuz Ekim kutlamalarında halka sorular sorduk. Atatürk'ün en sevdiğiniz sözü nedir diye sorduk. Bununla alakalı cevaplar aldık. Benim Atatürk'ün en sevdiğim sözü, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim sözüdür. Sizin de beğendiğiniz, size ilham veren Atatürk sözlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.